Mesela buraya geldiğimizde bunu yaşamak biraz düşününce üzücü olabiliyor. Ki ben de bu durumdan biraz üzülüyorum tabii ki.
Hiçbir şey burada toz pembe değil.
Buraya gelince öğreniyorsun ki hayal ettiğin gibi değil, geçim gerçekten burada.
Ve bunu biriyle paylaşamıyor olmak, yan komşuma götüremiyor olmak beni
Yani burada yalnız kalıyorsunuz arkadaşlar. Burada mücadelenizde gerçekten yalnız kalıyorsunuz.
bizim başımıza geldiği için benim psikolojim birazcık bozuldu. Ama aşacağımı düşünüyorum.
Buraya gelmek değer mi, pişman mıyız sorusunun cevabı.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bu haftaki videomuzun konusu büyük bir değişimin içerisindeyiz. Burada da 5 ayımız oldu. Artık böyle yaşamaya devam ettikçe, zaman geçirdikçe fikirlerimiz güncelleniyor. Bir şeyler fark ettikçe, keşfettikçe, öğrendikçe bizim de fikirlerimiz değişime ve gelişime uğruyor. Biz de son durumumuz ve düşüncelerimiz hakkında size bilgi vermek istiyoruz. Biraz dertleşmiş olalım sizlerle. Bize Instagram'dan çok fazla soruyorsunuz. Gerçekten gelmeye değer mi? Burada şöyle çok güzel bir hayatım var, iş hayatım var. İşte çocuklarımın hayatını değiştirmeme değer mi vesaire gibi. Biz kendimizden bahsettikçe siz de bu sorularınıza cevap bulabilirsiniz diye düşünüyoruz.
Tabii bununla ilgili sorular geldikçe biz de aslında bunu düşünüyoruz. Gerçekten buraya gelme değdi mi?
Evet.
Gerçekten geldik ama acaba nasıl geçiyor? Bunları düşünürken de size böyle bir video yapıp hem kendi içimizi dökelim hem de gerçekten buraya gelmek isteyen arkadaşlarımızın hani bir cevap tabii ki olmayacaktır. Çünkü herkesin hayatı farklı olacaktır ama en azından bizim hayatımızı, bizim burada düşüncemizi size aktararak belki siz de bununla ilgili bir fikir sahibi olabilirsiniz.
Mutlaka.
Ya dediğim gibi herkesin hayatı burada farklı, herkes farklı şey yaşıyor. Biz de kendi yaşadıklarımızı, kendi düşüncelerimizi size paylaşmak istiyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Yine lafı gelmişken <laughs> tesadüfen beğenirseniz arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmadıysanız <laughs> abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Çokça bahsettiğimiz gibi gerçekten biz çok mutlu oluyoruz abone sayımız arttıkça ve beğenmelerimiz arttıkça. Şimdiden çok teşekkür ediyorum bunun için.
Teşekkür ederiz. Şöyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Biz de buraya gelmek için böyle bir senelik bir süreç yaşadık. Bir gelmek istedik, sonra çocuğumuz oldu, bir erteleme yaptık. Ama o bir sene içinde de hep Kanada'ya gelmenin hayalini kurduk. Kanada'da yaşayacaklarımızın hayalini kurduk. Ve buraya geldiğimizde şimdi o düşündüklerimizle şu an yaşadıklarımızı kıyaslayabiliyoruz. O yüzden memnun olup olmadığımızı daha iyi anlayabiliyoruz sanırım.
Buraya gelmeden önce biz bir hazırlık sürecinden geçtik. Hem maddi anlamda para biriktirdik hem de kurslara gittik işte İngilizcemizi geliştirmek için vesaire derken uzun bir süre diyeyim. Hiç kendimize ayıracak zamanımız olmadı doğru düzgün. Buraya geldiğimizde artık böyle gezeriz, aktiviteler yaparız, kendimize zaman ayırırız, dünyayı dolaşırız gibi düşüncelerle geldik ama ilk aşamada bu mümkün olmuyormuş. Gelir gelmez bunu gerçekleştiremiyorsunuz. Hatta Türkiye'ye nazaran çok çok daha az kendimize zaman ayırabiliyoruz. Düzene oturtana kadar. Şu anda ilk 5 aylık sürecimizde biz böyle bir vakit yaratamadık kendimize ve Şu anda hayal kurarken bile diyoruz ki önümüzdeki yaza şunu yaparız. Önümüzdeki yaz şuraya gideriz belki diye. Hala da bir süreye ihtiyacımız olduğunun farkındayız. Gelir gelmez bir sosyalleşme yaşayamadık. Çok böyle arkadaşlarımıza gezdiğimiz, tozduğumuz bir durumumuz şu an için söz konusu değil.
Biz de buraya gelmeden önce YouTube'da diğer arkadaşlarımızın videolarını izliyorduk. Onlara çok özeniyorduk. Güzel güzel partilere gidiyorlardı, güzel güzel etkinliklere gidiyorlardı, özel günleri kutluyorlardı. Ama bizim buraya geldiğimizde öyle olmadı. Mesela en yakında yaşadığımız Cadılar Bayramı Festivali vardı. Ve Cadılar Bayramı Festivali'nde herkes evinde parti yaptığı için benim çalışıp daha fazla para kazanabilme olasılığım arttı. Ve o gün çalışmayı tercih ettim. Ama hiç böyle hayal etmemiştim. Ben de güzel güzel eğlenirim diye düşünmüştüm ama buraya geldiğimde mesela şu an önümüzde yılbaşı var. Yılbaşında deli gibi çalışacağımı düşünüyorum. Çünkü herkes evinde olacak. O gün çok güzel işler olacağını düşünüyorum. Ya bu mesela hayal ettiğim bir şey değildi ama buraya geldiğimde bunu yaşamanın <laughs> daha mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Geçen Edin'e Christmas için dedim bu sefer dışarıda kutlarız değil mi? Türkiye'de hep evde kutluyorduk, evimizi süslüyorduk. Bana dedi ki biz hizmet sektörüyüz, bizim çalışmamız <laughs> lazım. Muhtemelen bu Christmas'ta da ben evde oturuyor ve Edin çalışıyor olacak.
İşte arkadaşlar o yüzden buraya geldiğinizde yani ilk 2 sene belki yani en yakın bir sene ama 2 sene gerçekten böyle eğlenme hayali kurmayın. Biz kurduk ama öyle bir şey olmayacağını yani öyle bir şey olmasının şu an imkanı yok bizim için. Çünkü çalışmamız lazım, para kazanmamız lazım. Ya siz de buraya gelirken bir 2 sene boyunca o festivale giderim, yılbaşında güzel yerlere giderim diye düşünmeyin bence. Çünkü gerçekten çalışmak önemli, para kazanmak önemli. İlk zamanlarınız deli gibi çalışarak geçiyor. En azından bizim öyle oluyor ve bu mesela geldiğimizde bana hayal kırıklığından nedenlerinden bir tanesiydi. Bu kadar çok çalışacağımı, bu kadar çok etkinlikten uzak durup ya bir de mesela ben bu duruma alıştım. Bana artık mesela bu durum garip gelmiyor. Yani burada mesela yılbaşı kutlamaları 15 gün sürüyor. Biliyorsunuz Christmas diye geçiyor. 15 gün boyunca insanlar evinde kapanıyor. Çok fazla dışarı çıkmıyorlar. Aa diyorum 15 gün boyunca çok güzel herkes evinde, herkes evinde yemek söyleyecektir. Deli gibi çalışırım diye düşünüyorum. Mesela buraya geldiğimizde bunu yaşamak biraz düşününce üzücü olabiliyor. Ki ben de bu durumdan biraz üzülüyorum tabii ki. Ve arkadaşlar burada long weekendler oluyor. Cumartesi, pazar, pazartesi 3 gün tatil yapıyorlar. Ve bu sık sık oluyor. Çok güzel bir şey yani onlar için. <laughs> Ama benim için değil çünkü o 3 gün çok güzel iş oluyor gene. Ve gene o 3 gün çok yoğun çalışmam gerekiyor. Ya bu kadar yoğun çalışmayı hiçbir zaman hayal etmemiştim mesela. Bu buraya gelmemi pişman eden bir durum değil ama umduğumu bulmadığım bir durum diye geçebilir yani.
Ya bu biraz benim de çalışmamamdan kaynaklı. Çocukla geldiğimiz için tabii ki ben ilk başlarda hızlı bir şekilde iş hayatına giremedim.
O nedenle Edin'e biraz daha fazla yük binmiş oldu.
Arkadaşlar eşim çalışsa dahi büyük ihtimal ben yine çalışıyor olacağım. Çünkü ya burada mesela soruyorsunuz nasıl geçim falan filan. Eşimin çalışacağı yer yani hepimiz için aynı şey geçerli. Ya bir pizzacıda çalışacak, ya gidecek Walmart'ta çalışacak, ya bir Ikea'da çalışacak. Alacağı para aylık 1200, 1500, 1750.
Part time çalışılırsa tabii ki.
Tabii part time çalışabilir. Çünkü öğrenci geliyorsunuz. Eşleriniz büyük ihtimal öğrenci geliyor. Bir de full time işe kolay kolay giremiyorsunuz. İlk etapta alacağı para hani 1750 diyelim. O 1750 çok böyle bir karın doyuracak bir şey değil. Yine eşlerin bir tanesinin yoğun çalışması gerekiyor. Yani onun çalışması benim o gün dinleneceğim anlamına ne yazık ki gelmiyor. Mesela burada gerçekten bu konuda geçinmek bu kadar zor olacağını ben hiçbir zaman düşünmedim. Kanada'da geleceğiz ve geçinmenin çok zor olacağını hiçbir zaman düşünmedim. Çünkü biraz YouTube'da izleyince insanlar bakıyorsun gayet güzel hayatlar yaşıyor. Aa diyorsun insanlar geçimleri kolay. Ama buraya gelince öğreniyorsun ki hayal ettiğin gibi değil. Geçim gerçekten burada zor ve herkes yoğun yoğun çalışıyor.
Biz güzel yanlarını anlatıyoruz tabii ki çoğu videomuzda ama bu yanları da var. Bunları da bilin istiyoruz. Hiçbir şey burada toz pembe değil. Sonra bize yorumlarda her şeyi pembe gösteriyorsunuz, Kanada pazarlaması yapıyorsunuz gibi ithamlarda bulunuyorsunuz. Böyle bir şey söz konusu değil. Biz her zaman çok yorulduğumuzu ve çok yoğun çalıştığımızı söylüyoruz her videomuzda. Bu da onlardan biri. Diğer bir konu ise ben bu konuda kendimi kötü hissetmiyorum ama kötü hisseden arkadaşlarımız da var konuştuğum insanlar içerisinde. İşte Türkiye'de şu kariyerdeydim, şöyle güzel bir yerde çalışıyordum, burada kasiyer olarak çalışmak biraz bana koyuyor falan diyen insanlar var. Ben öyle düşünmüyorum. Ben de Türkiye'de işte Yıldız Teknopark'ta yönetimde çalışıyordum proje uzmanı olarak. Buraya geldim. Burada benim işimin hiçbir karşılığı, çok özel bir alanda çalışıyordum. Hiçbir karşılığı yok. Hani belki Amerika olsa, Silikon Vadisi olsa direkt benim başvuracağım yer orası olurdu ama burada en azından Kanada'da bilmiyorum. Varsa işverenler duyun sesimi <laughs> diyormuş. Böyle bir sektör olmadığı için benim yani mecbur bakmam gereken yerler şu aşamada kasiyerlik, işte IKEA, Walmart, Costco gibi yerler olacak. Oralara başvuru yapıyorum. Eğer siz de böyle özel alanlarda çalışıyorsanız, işinizde ne kadar iyi olursanız, ne kadar uzun yıllar Türkiye'de bir uzmanlığa sahip olursanız olun, burada onun karşılığını bulamayacaksınız. Moral olarak kendinizi buna hazırlamanız lazım. Bunu fark edip yıkılan arkadaşlarım var. Ben yıkılmadım, siz de yıkılmayın. Psikolojinizi güçlü tutun bu konuda. Bu da gelmeden önce düşünmeniz gereken şeylerden biri.
Zaten arkadaşlar burada bu işleri yapmak aslında güzel bir şey. Çünkü Bir işe girerken CV'ne bu işleri eklersen, işte IKEA'da çalıştım, Walmart'ta çalıştım diye eklersen çok fazla artısı var. Yani Türkiye'de şu iş yerinde genel müdürüm demek yerine ben Walmart'ta işte kasiyerdim demek daha avantajlı oluyor. Çünkü CV'nizde Kanada tecrübesi çok etkili oluyor. Zaten İK diye geçiyor. İnsanlarla birebir muhatap olduğu için oralarda insan iletişimi diye geçiyor ve buradaki şirketler buna çok önem veriyor. O yüzden buraya geldiğinizde bu işlere girmekten gocunmayın. Aksine bu işe girmeniz ileride Kanada'da iş imkanı sağlamak için avantaj sağlayacaktır. Diğer bir konu arkadaşlar, Türkiye'deki çevreniz, arkadaş ilişkiniz, akraba ilişkileriniz burada yok. Ben de buraya geldiğimde o etrafımda full yabancı arkadaşım olacak. Güzel güzel İngilizce konuşabileceğim, İngilizce öğreneceğim, onlarla takılacağım. Belki ortamlara gideceğiz, belki gideceğiz bir yerde yemek yemeye gideceğiz. Hep bu hayalleri kurdum. Güzel arkadaşlar edineceğimi hayalini kurdum ama sonra buraya geldiğimde öğrendim ki, bildim ki, gördüm ki burada yani insanlar o kadar çok sıcakkanlı değil. Bir ortama girmek gerçekten çok zor. Ya da arkadaşlar Türk arkadaşlarınız olacak.
Yani Türk arkadaşlarınız olsa da bir hayat koşturması içerisinde herkes böyle bir koşturma içerisinde olduğu için çok fazla görüşemiyorsunuz. Benim çok fazla aradığım konulardan biri de bu. Ben böyle bir şeyler yapmayı çok seviyorum. Evde yeni tatlar denemeyi, yeni yemekler, tatlılar yapmayı çok seviyorum. Ve bunu biriyle paylaşamıyor olmak, yan komşuma götüremiyor olmak beni duygusal açıdan gerçekten etkiliyor. Buradan canım komşum Ayşem'e de çok selam söylüyorum. Onu çok özlüyorum. Öyle, böyle bir komşuluk ilişkisi içerisine giremiyorsunuz.
Burada o kadar çok koşturma oluyor ki arkadaşlar. Instagram'dan da yazıyorsunuz geldik görüşelim diye. Parayla zaman eşit ilerlediği için, çünkü saatlik çalıştığımız için benim ayırdığım bir saatim 25 dolara falan denk geliyor. O 25 dolar kayıp benim için hayattan büyük bir kayıp oluyor. O yüzden kimseye zaman ayıramıyoruz. Burada mesela yine beklemediğimiz, Türkiye'de Kanada hayali kurarken bunu düşünmediğim bir olay. Gerçekten herkes çok koşturma içinde ve kimse kimseye zaman ayıramıyor. Bu konuda mesela umduğumu hayatta bulamıyorum. Çünkü eskiden yani Türkiye'deki akşam hadi arkadaşıma gidelim bir kahveye, bir batak atalım, bir okey oynayalım, gidelim bir kahve içelim, gidelim bir kahve dünyasına oturalım, muhabbet edelim. Burada onları yapmamız imkansız. Anca işte Türk topluluklarının etkinlikleri oluyor. Mesela en son 29 Ekim etkinliği oldu. Oraya toplandık. O da arkadaşlar mesela 2 saate ayırabiliyoruz sadece. 2 saat oraya gidiyoruz, hızlı hızlı herkesle konuşmaya çalışıyoruz. Herkesle muhabbet etmeye çalışıyoruz. Daha sonra direkt işe koşturuyoruz. Herkes, yani biz koşturmasak bile diğer arkadaşlarımız işlerinde koşmak zorunda kalıyor. Bu da enteresan bir olay bence.
En azından ilk 5 aylık dönemimizde böyle hissediyoruz, böyle yaşıyoruz, böyle düşünüyoruz. Ama ilerisinin güzel olacağını umuyoruz.
Yani burada yalnız kalıyorsunuz arkadaşlar. Burada mücadelenizde gerçekten yalnız kalıyorsunuz. Ya yalnız kalmayı gerçekten sevmeniz gerekiyor burada. Eğer Türkiye'de çok kalabalık bir arkadaş grubunuz varsa, buraya geldiğinizde böyle bir ortam arıyorsanız Yani bulmanız biraz zor olacaktır. Çünkü herkes gerçekten çok koşturuyor. Çok fazla hayat mücadelesi veriyor. Buna hazırlıklı olmanız gerekiyor.
Diğer bir konu ise ev kiralarının pahalı olması. Vancouver gerçekten sıfırdan başlayacak insanlar için biraz pahalı bir şehir olarak kalıyor.
Toronto da sanırım öyle yani. Bu büyük şehirler hem Vancouver hem Toronto ev kirası biraz pahalı.
Ev kiraları yüksek. 1+1'ler, basement'ı geçiyorum. Normal evlerden, kondolardan bahsediyorum. 1+1'ler 2500 dolardan aşağı bulmanızın imkanı yok. 2500 ile 3000 arasındalar. Ondan sonra 3000 dolardan sonra artık 2 odalı evlere geçiliyor. O yüzden biz şimdi bakıyoruz mesela artık Larissa'da oldu. Bir oda bize yetmiyor. Bizim bir odamız, bir denemiz var. Bize artık yetmiyor durumda. İki odalı yerlere bakıyoruz ve 3000'in altında bulamıyoruz. Hep böyle 3000 civarı, 3000 ile 3500 arasında geziyoruz. Ama 3500 de bizim bütçemiz için çok yüksek bir rakam. 3000 civarında bulmaya çalışıyoruz. Gerçekten o fiyatlarda ev bulmak da zor. Hatta bununla ilgili bir video da yapmayı planlıyoruz. Haritayı açarız. Hangi bölgelerde ev kiraları nasıl, hangi ev kiraları, hangi tip evlerin ev kiraları nasıl, onları bir sizinle şey yapmış oluruz, değerlendirmiş oluruz birlikte.
Bir de arkadaşlar buraya gelmeden önce yani herkesin hayali bu Amerikan tarzı evler, Kanada evleri, müstakil, güzel büyük bahçeli evler.
Müstakil evler.
Hep biz de bu hayali kurduk. Geldiğimizde burada inşallah ileride böyle bir ev alırız diye düşündük. Buraya geldiğimizde ev fiyatlarına baktığımızda gerçekten çok fazla pahalı. Yani güzel bir ev. Eğer şehir merkezinde alacaksanız 3 milyon dolar, 4 milyon dolar. Biraz da uzaklaşmak gerekiyor buralardan ki ona da okeyiz. Hani biraz da uzaklara gittiğimizde bizim hayal ettiğimiz ev yani müstakil, güzel büyük bir ev 1 milyon dolar. Hani 900-800 bin dolar diyelim. Ya o evi almak için de %10 peşinat istiyorlar. PR sahibiyseniz %5, %10 civarı peşinat istiyorlar. O da 100 bin dolar civarı bir paraya geliyor. Burada 100 bin dolar biriktirmek şu an için bize çok zor geliyor. Çok büyütüyoruz gözümüzde. Hayal ettiğimiz gibi değil. Gerçekten ev almak çok zor. O yüzden burada ev alma hayali de bizim için biraz hayal kırıklığı yarattı. Şu an için yani öyle bir hayali kurmak bile bizim için imkansız. İleride umarım öyle bir evimiz olur ama şu an onun hayalini dahi kuramıyoruz. Bu da işte bizim burada umduğumuzu bulmadığımız bir durum oldu.
Evet, şimdi umduğumuzu bulmadığımız bir durum daha söyleyeceğim ama bu olumlu anlamda olacak. Vancouver tişörtümü giymişken Vancouver'ın havasından bahsetmek istiyorum. Ben çok korkuyordum bu Kanada'nın havasından gelmeden önce. Çok soğuk olur. Ben soğuktan ağlayan bir insanım çünkü çok üşüyen bir insanım. Ama gördüğünüz gibi şu anda kısa kolla, gerçi evler hep sıcak ama dışarısı da çok çok soğuk değil. Türkiye'deki insanlarla da konuşuyoruz. Türkiye'de hava nasılsa, soğukluğu nasılsa burada da şu anda öyle. Böyle diz boyu kar yok. Soğuk bizi alıp götürmüyor. Gayet bu durumdan memnunum. Korktuğum gibi olmadı.
Yani ben bu havaya okeyim şu anda, çok üşüyen bir insan olarak. Bu da güzel anlamda düşündüğüm gibi olmayan bir durum oldu benim için.
Diğer bir olumsuz tarafı mesela benim şaşırdığım ve gerçekten ilgimi çeken, hep diyorduk güvenli burası, güvenli, yani en azından izlediğimiz kadarıyla güvenli, Kanada dünyanın en güvenli yeri diye geçiyor. Ama mesela gecenin ikisinde eşim downtown'da yürüyemez.
Yani evet, downtown'da yürümek de sıkıntılı. Çünkü homeless'lar çok yolunu çeviriyor insanların. Ama benim için böyle bizim bu taraflarda ara sokaklarda yürümek daha korkunç. Ben otoparka inerken bile korkuyorum, bu başımıza gelen son olaydan sonra birazcık bayağı bir etkilendim aslında. O şeyi, psikolojiyi atamadım daha kafamdan. Gece rahat rahat gezebilecek kadar çok güvenli hissetmiyorum kendimi. Bu yaşadığımız olay da bunu çok tetikledi ama belki yer değiştirdikten, semt değiştirdikten sonra bu psikolojiyi biraz aşabilirim diye düşünüyorum.
Arkadaşlar ne yaşadığımızı izlememiş olan varsa şuraya koyuyorum. Büyük ihtimal şurasıdır. Oradan izleyebilirsiniz.
O yüzden bu olay birazcık beni hayal kırıklığına uğrattı. Ama yine eminim ki bu çok sık insanların başına gelebilecek bir durum değil. Bizim başımıza geldiği için benim psikolojim birazcık bozuldu. Ama aşacağımı düşünüyorum.
Bir ummadığım bir şey daha var trafik olaylarında. İnsanlar çok agresif. Çok fazla orta parmak yapıyorlar. Çok fazla küfrediyorlar. Yani hep Kanada'da insanlar sorry sorry diyor diye biliyoruz ama gayet adamlar atarlı giderli. Ya biz de tabii mesela ben en azından İngilizce çok iyi bilmediğim için karşılık çok fazla veremiyorum kendilerine. <laughs> Ama gayet güzel. Küfür de ediyorlar. Orta parmak da yapıyorlar. Sokakta gayet kibarlar. Belki yüz yüze oldukları için o kadar kibarlar. Çünkü camı kapatınca her şey bitiyor diye düşünüyorlar.
Ay bir de çok komik kavga ediyorlar.
Bir de burada yani kavga edemiyor. Evet, burada kesinlikle kavga etmiyor. Biraz da bence ona güveniyorlar.
İşte tartışıyorlar.
Çünkü biliyorlar ki küfür etse de karşı adam aşağı inmeyecek. Yani insanın sınırlarını çok zorluyorlar aslında. Ya bu da mesela her ilk böyle burasını hayal, Kanada hayali kurarken yani böyle bir şey yaşayacağımı hiç düşünmedim ama her gün istisnasız bir tane adamın böyle sinir bozucu hareketini görüyorum.
<laughs> Orta parmağı.
Çok enteresanlar. Korna çalmak mesela. Yani Türkiye'de ben bu kadar çok korna duymadım. Her şeyde korna çalıyorlar. Sen sola sinyal yakıyorsun, daha sapmayacaksın. Adam sola sapacağını düşünüp dur mada bilmem ne bilmem ne bilmem ne, orta parmak orta parmak. Ulan dur daha girmedim yani. Gir, bir gir yani. Sadece düşünüyorum. Girmeye, acaba girer miyim diye düşündüm yani. Veya mesela burada enteresan bir şey. Sola sinyal yakıyorsun. Adamlar gaza basıyor sola girme diye. Yani kesinlikle yer verme yok. Trafik, yani burada trafik kuralları zaten biliyorsunuz yani kimse Türkiye'deki gibi insanlar gibi araba kullanmasını zaten bilemez. Onu beklemiyoruz.
Bilmiyorlar bence.
Öyle bir refleksleri yok ama
Evet. Çok düzler gerçekten, hiç böyle pratik zekalı değiller. Çok düz konuşuyorlar, düz düşünüyorlar. Gerçekten kıvrak zekalı değiller yani. Hızlı aksiyon alma konusunda çok başarılı değiller.
O yüzden trafikte de bunu hissediyorsun.
Ya belki de buradaki hata bizimdir. Çünkü Türkiye'deki o hızlı aksiyonda çok alıştık. Çünkü burada gerçekten insanlar mesela sol şerit full sıra var, kalabalık.
Belki de.
Sağ şerit boş. Kesinlikle kimse sağ şeridi kullanmıyor. Herkes sırada bekliyor. Ya ben sağa gidiyorum, dümdüz gidiyorum.
Evet.
Ulan diyorum acaba ben mi hata yapıyorum? Adamlar solda niye bekliyor? Herkes çok sabırlı. Herkes kesinlikle böyle hiç kimsenin acelesi yok. Ya bizim o hayat koşturmacamız, yani bir de mesela ben tabii biliyorsunuz DoorDash yapıyorum. Hızlı aksiyon almam gerekiyor. Ya onları öyle gördükçe insanın siniri bozuluyor. Belki olması gereken o. Hani belki bu konuda biz yanlış düşünüyoruz. Belki de onların yaptığı doğrudur. Avrupa'da da bu trafiği gördük. Gerçekten böyle değiller. Kanada'daki trafik biraz daha böyle agresif. Yani böyle haklıyım, ben düz gideceğim. O düz yol benim. Sen sağa giremezsin mantığı burada. Hani çarparsa evet ben haksız olurum. Çünkü yandan çarpacak, ben şerit değiştirmiş olacağım. Ya adam gerçekten gaza basıyor. Sırf girmemem için veya böyle bir ara yoldan çıkacağım. Trafik akıyor. Bir kişi böyle durup da dur geçsin ben devam edeyim. Çünkü ön taraf yoğun olsa da adam sona kadar gelip senin yolunu kapatıyor. O boşluğu bırakmıyor. Yani insanlar burada kural konusunda, bu trafik konusunda biraz fazla agresif ve biraz fazla saygısız gibi geliyor bana. Ya bu da mesela Kanada hakkında benim şok olduğum, gerçekten enteresan bulduğum bir durum.
Çok kuralcılar, centilmen değiller o yüzden. O yol onunsa durayım da geçsin, hani çok beklemesin insan diye düşünmüyorlar. O yol onunsa o devam edecek.
Bu konuda biz yanlış düşünüyor olabiliriz. Siz de mesela bu konu hakkında fikriniz varsa yorumlarda yazarsanız, çünkü belki de hata, yani yanlış düşünen biz olabiliriz. <laughs> Emin değilim. Yorumlarda bu konu hakkında size fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. Yani arkadaşlar buraya gelmek değer mi, pişman mıyız sorusunun cevabı, yani pişman değiliz. Gelmeye de değer mi sorusunun cevabını şu an vermeyelim. Biraz daha zamana ihtiyacımız var bu konuda size tam net bir şey söylememek için.
Bizim bu 5 aylık süre boyunca yaşadıklarımızdan, tecrübelerimizden yola çıkarak edindiğimiz fikirler bu şekilde arkadaşlar. Mutlaka ilerleyen dönemlerde yine değişecek ve güncellenecektir düşüncelerimiz. Onları yine sizlerle paylaşacağız inşallah. Anlatacaklarımız bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.